Hayırlı akşamlar dostlar. Önceki videolarımızda Ukrayna'da Akıncı için motor üreten Motor Sich firmasının vurulduğunu söylemiştik. An itibariyle ilk görüntüler sosyal medyada paylaşılıyor. Rusya, Ukrayna'da Akıncı için motor üreten Motor Sich ve Iveco Progress firmasının fabrikasını vurdu. Fabrikadaki son durumu görmektesiniz. Burada Akıncı ve Atak iki helikopterimiz için motorların üretildiğini de not düşelim. İran Dışişleri Bakanlığı'ndan Yunanistan'a tepki geliyor. Yunanistan, İran bayraklı ticari gemiye el koyduğunu duyurdu. Tahran yönetimi Yunanistan'ın gemiye el koymasının deniz korsanlığı olduğunu duyuruyor. Yunanistan ilk defa güzel bir hamle yapmış. Bu kapsamda İran Dışişleri Bakanlığı Yunanistan'ı eşkıya olarak suçlamış durumda. Bunu da not düşelim. Yine ülkemizde Türkiye'nin ev sahipliğinde gerçekleşen ve gerçek mühimmatın kullanıldığı Uluslararası Anadolu Ankası tatbikatından görüntüler görmektesiniz. Konya'da üçüncü Anajet Üs Komutanlığı'nda Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Polonya'nın katılımıyla bu tatbikat gerçekleşiyor. Müşterek hava yer entegrasyon görevlerini içeren senaryo kapsamında özellikle tatbikatta jetler, insansız hava araçları, helikopter ve kurtarma timleri görev aldı. Buradan bugün itibariyle görüntü yayınlanırken tatbikatta hedefler başarıyla vuruldu. Senaryo gereği F on altılarımızın özellikle özel kuvvetler tarafından işaretlenen hedefleri vurduğu belirtilirken Azerbaycanlı kardeşlerimiz her zaman olduğu gibi tatbikatlarımıza katılmaya devam ediyor. Öte yandan yerli ve yabancı çok sayıda gazeteci de tatbikatı izliyor. iki bin dokuzdan beri yapıldığını da hatırlatalım. Tatbikatta hayatta kalma, kaçma ve kurtulma usullerini geliştirme kapsamında çok sayıda senaryo uygulanırken tatbikata Türkiye, Anka-S insansız hava aracı, iki adet Atak taarruz helikopteri, iki adet F on altı savaş uçağı, bir adet C N iki yüz otuz beş kargo uçağı, iki adet S yetmiş helikopteri, iki adet A S beş yüz otuz iki tipi helikopterle katılım sağlıyor. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Hoşça kalın.
West one seven zero zero meters.